Rüyada Sure 064 Tegabun görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Sure 064 Tegabun görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Sure 064 Tegabun görmek. Sure 064 Tegabun, rüyada Tegabun suresini veya ondan bir parçayı okuduğunu görmek, ölümün ve kıyametin şiddetinden emin olmaya işarettir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.